Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine yapay zeka alanında işlerimizi daha hızlandırmak için birkaç tane tüyo önerisinde bulunacağım. Tabii ki de en çok kullanılan yapay zekalardan bir tanesi olan ve bu işin amiral gemisi olarak adlandırılan ChatGPT içerisinde işinizi hızlandıracak yirmi tane tüyo, trik ne derseniz bunları aktaracağım. Haydi geç kalmadan videomuza geçelim ve keyifli öğrenimler deneyimleyelim. Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi sizlerle birlikte ChatGPT içerisinde belki de çoğumuzun kullanmadığı fakat kullandığımızda daha hızlı bir şekilde verim alabileceğimiz kısa yollardan bahsedeceğim. Ve bu kısa yollar bizim hayatımızda yapacağımız işlerimizi daha da hızlı kolaylaştıracak. Eminim ki birçoğunu biliyorsunuzdur. Belki de ilk defa bazılarını duyacaksınız. Haydi bakalım nelerden bahsediyorum. Öncelikle ChatGPT ekranımızı açtığımızda buradaki kısımları zaten biliyoruz. Sohbetlerimizi de buradan yapıyoruz. Bunu lütfen ChatGPT'nin ayrıntılı videosu gibi düşünmeyin. Ama beğenirseniz ben ChatGPT'nin ayrıntılı bir şekilde, inanın o kadar çok bilinmesi gereken özelliği var ki onları size anlatmak isterim. Dilerseniz onunla ilgili de başka bir zaman başka bir eğitim videosu çekeriz. Ama şimdilik sadece dediğim gibi kısa yollardan bahsedeceğim. Ufak tefek böyle bilinmesi gereken önemli tiyolardan, küçük ama etkili kısımlardan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar bakın, biz sohbet kısmının şu kısmına geldiğimizde ve hemen şöyle bir et işareti yaptığımızda gördüğümüz üzere bakın neler çıkıyor et işaretini yaptıktan sonra şurada Canva, Coursera, Figma, Google Drive, Notion ve çeşitli benim oluşturmuş olduğum özel G P T alanları karşımıza çıkıyor. Bu bir kısa yoldur aslında ve böylelikle biz istediğimiz herhangi bir tanesini çağırabiliriz. Daha önce kullandığımız ve kullanmayı önemsediğimiz kısa yollar. Bunları daha öncesinde niçin buraya geldiğini Coursera'nın, işte Canva'nın, Figma'nın vesaire söylemiştim. Bu birinci bizim aslında kısa yolumuzdu. Şimdilik buna siliyorum ve yine buna benzer olacak şekilde bir slash işareti koyacağım. Böylelikle de uygulamaların dışında yine bizim oluşturduğumuz, bu da başka ikinci bir yöntem aslında, oluşturduğumuz G P T'leri bize getirecek. Ne yapıyorum bakın arkadaşlar, geldim slash işaretini koydum gördüğünüz üzere şurada ve böylelikle burada bakın web site generated, consensus, write for me gibi böyle hem başkaları tarafından oluşturmuş G P T'ler hem de benim kendi tarafımdan oluşturduğum G P T'lere burada rahat bir şekilde ulaşarak bunlarla haberleşebiliyorum. Yani benim oluşturduğum özel G P T'lere uzun bir yerdense, yani şuradan şöyle göstereyim. Bakın G P T'ler kısmına girip keşfet kısmına girip buradan G P T'lerim kısmına girmektense gelirim yeni sohbet kısmına direkt et veya slash işaretini koyduğumda çok rahat bir şekilde ulaşırım. Bu da ikinci kısmıydı. Şimdi sonrasında bir de biz metin yazıyoruz ama metin yazdıktan sonra o sohbetin devamında yapılabileceğimiz bazı iyileştirmelerden bahsedeceğim. Ne demek istiyorum? Bakın ben geldim buraya çok basit olacak şekilde merhaba yazdım. Çok basit. Siz lütfen daha uzun sohbetlerinizi düşünün.
Şimdi arkadaşlar buraya geldiğimizde bakın çıkan çıktıdaki herhangi bir metne iki kez tıklayın lütfen. Ne demek istiyorum? Bakın buraya iki kez tıkladım. Ne çıktı? Tırnak işareti ve G P T'ye sor dediğimiz bir kısım çıktı. Ben buraya tıkladığımda sadece bu paragraf, kelime neyse onunla ilgili iş ve işlem yaptırtabiliyorum ve burası gerçekten kıymetli. Bakın G P T'ye sor dediğimde ne yaptı? Buradaki merhabayı buraya getirdi. Tüm burada yazılı olan kısmı değil, sadece benim kısmı. Ve dedim ki bunun, örnek veriyorum, bunun İspanyolcası, İspanyolcası nedir? Hemen anlıyor merhabayı söylediğimi, çünkü ona sordum ya, bakın bunun İspanyolcası dedim, hola yazdı. Sadece bu kısmı aldım. Ne yaptım? İki kez şöyle tıkladım ve G P T'ye sor kısmı aktif oldu. Buradan yaptım. Bu da üçüncü bizim aslında e, özelliğimizdi. Şimdi gelelim dördüncü özelliğimize. Burası da çok güzel bir kısa yol. Bizler bazen sohbet ettiğimizde sohbet ilk başladığımız konudan çıkıp ayrılıyor, başka yerlere gidiyor, konu dağılabiliyor. Biz de istiyoruz ki bu dağılmasın, o sohbet orada bitsin ama ben başka bir konuyu yine o bağlamda konuşmak istiyorsam, yani önceki konuşmalarımı da hatırında tutsun. Aynı zamanda hatırında tuttuktan sonra da bu konuşmayı bitirsin, beni başka bir pencereye götürsün. Bakın arkadaşlar bunu daha öncesinde anlatmışım ama burası çok güzel ve çoğu insan hala kullanmıyor. Bakın burada ben ne yaptım? Merhabayı hola'ya çevirdim. Ondan sonra bakın burada yine sohbet ederken üç nokta kısmına basıyorsunuz. Yeni bir sohbette dal oluştur dediğimiz kısım var. Ben buraya bastığımda artık bakın yeni bir sekmede burayı açacak ve benim geçmişte yapmış olduğum şu sohbetleri, tabii ki bu uzun sohbetlerde önemli bu bahsettiğim. Yeni bir konu dallanıyorsa buradan dal ulaştırabilirsiniz. Buraya bastığımda bakın ne yaptı beni? Geldi yeni sekmede dedi ki senin geçmişte yazdıklarının hepsini hatırlıyorum. Bunlar benim hatırladıklarım. Onun üzerine dal yapıyorum. Sen burada konuyu değiştirebilirsin. Artık yeni bir sekme açtım ve o da bu sohbetler kısmında yeni bir sekme olarak karşımıza çıkacak. Siz tekrardan bunu kapatıp eski sohbetinize de buradan devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bu da bizim dördüncü özelliğimizdi. Sonrasında yine sohbetler kısmına gelmişken bakın şunu da yapabiliyorsunuz kısa yol olarak. Örneğin ben biraz önce Canva, Figma gibi birçok kısmın olduğunu görmüştüm ya. Şöyle bir şekilde aslında onları da çağırabilirsiniz. Yani onları tetikleyebilirsiniz. Örneğin ben Canva yazdım değil mi? Bakın geleceğim, boşluk bırakacağım. Boşluk tuşuna bastığımda otomatikman bana Canva'yı çağırdı. Geldim bunu sildim. Figma yazdım. Boşluk tuşuna bastım. Bakın Figma'yı getirdi. Yani burada yapmam gereken o uygulamayı çağırmak istiyorsam onun adını yazıp boşluk tuşuna basmak. Bu da bizim beşinci özelliğimizdi arkadaşlar. Şimdi bir de önemli noktalardan bir tanesi, bizler işte gün içerisinde bazen so-, e, özellikle proje oluşturmamız gerekiyor değil mi? Bunu fazlasıyla kullanmanızı tavsiye ederim. Bakın sol tarafta projeler dediğimiz bir kısım var. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Yeni proje kısmına tıkladığımızda burada çok önemli bir nüans var. Onu anlatacağım. Bununla ilgili ayrıntılı bir video da çekmiştim ama söyleyeyim.
Proje kısmı bizim daha düzenli veya sürekli iş akışı yaptığımız uygulamalar veya işte sohbetler için özelleşmiş bir yerdir ve biz burayı istediğimiz gibi özelleştirebiliriz. Ama buradaki en önemli tüyo şuradaki ayarlar çubuğunda. Ben buraya bastığımda bakın bir varsayılan, bir de sadece proje der ve altında da bu ayar daha sonra değiştirilemezler. Peki neden önemli bunlar? Biz ilk defa bir proje oluşturduğumuzda varsayılan kısmını, yani üsttekini seçersek, ben geçmişte ChatGPT ile bir sohbet yaptıysam, yani bu zamana kadar örnek veriyorum, ben beş aydır ChatGPT kullanıcısıyım. beş aydır yapmış olduğum sohbetleri hatırlasın, benim kişiliğimi öğrenmiş olsun diyorsanız, oluşturacağınız projede de bunu hatırlamasını istiyorsanız varsayılan kısmını seçiyorsunuz. Ama yok kardeşim, ben tertemiz bir sayfa açacağım, burada ilk defa benimle birlikte öğrensin diyorsanız da sadece proje kısmını seçiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir küçülteyim. Sadece proje kısmını seçtiğimde bakın burası tamamen tertemiz bir sayfa. Bunu şu şekilde de kullanabilirsiniz. Bu da size güzel bir tüyom olsun. Diyelim ki bir hesapla birden fazla kullanıcı kullanmak istiyorsunuz. Aile bireyleri olarak da kullanmak istiyorsunuz. Eşiniz, çocuğunuz, neyse akrabanız gelip buradan projeyi açtığında sadece proje kısmını tıklarsa böylelikle sizin geçmişte yapmış olduğunuz sohbetlerle kafası karışmayacaktır. Burayı ayrı değerlendirecektir. Şimdi sohbetlerden gelmişken bizler bazen normal standart bir sohbet yaparken yine merhaba yazdım. Bakın ben bu sohbetimi yine buradaki üç noktaya tıklayarak e, şu, burada çıkmadı, şuradan yapıyorduk pardon. Heh. Sağ taraftaki üç noktaya tıklayarak bakın projeye taşı dediğimiz bir şey var. Ben diyelim ki bir proje e, oluşturdum ama günün birinde yapmış olduğum bir sohbet benim için projelerim amaçlı çok önemli bir hal almaya başladı ve ben standart sohbetimi acaba o projeye alabiliyor muyum? Evet, geliyorum yapmış olduğum ana sayfadaki sohbetin sağ üstündeki bakın üç noktaya basıyorum. Bunu projeye taşı diyorum ve benim daha önce oluşturmuş olduğum projenin içerisine bunları gömebiliyorum. Bunun tam tersi de geçerli. Mesela ben işte geldim, burada oluşturmuş olduğum bir proje var gördüğümüz üzere. Burada var olmuş olan bir sohbetimi üç noktaya basıp bakın projeden taşı veya bu projeden kaldır veya bunu sil gibi şeyler de yapabiliyorum. Çeşitli projelere de aktarabiliyorum. O yüzden ekosistem olarak burası gerçekten iyi bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ee, aynı zamanda yine projeye gelmişken şunu da söyleyeyim. Normalde bu özellik yoktu. Geçtiğimiz haftalarda geldi. Siz oluşturmuş olduğunuz projeleri artık ekip arkadaşlarınızla veya herhangi bir e-postası yazdığınızda herhangi birisinin bunu paylaşabilirsiniz ve ortak çalışma olarak bizim karşımıza çıkabilir. Burası da bence çok önemli. Dediğim gibi bu sadece Enterprise ve Team paketlerinde vardı fakat buraya da geldi arkadaşlar. Sonrasında yine şöyle bir bakıyorum notlarıma. Evet, yani yine şundan bahsetmişim not alırken. Gelip tekrardan şunu kapatayım. Sohbetler kısmına geldim.
Şuradaki sohbeti açtığımda ne demişiz burada? Sağ üstte, evet, burada da mesela paylaş dediğimiz kısım var ya arkadaşlar, normal sohbetimizi. Burası nedense biraz geç açılıyor. Burada bir heh, bakın şöyle bir şey geliyor. Bunu biz bu şekilde paylaşabiliyoruz. Bu bağlantıyı kopyalayabiliyoruz. X, LinkedIn ve Reddit gibi platformlarda bunu paylaşabiliyoruz. Yani gün içerisinde yapmış olduğumuz sohbeti sağ üstünden paylaş kısmına bastığımızda bize böyle bir beyaz sayfa gibi paylaşma imkanı veriyor. Bence bunlar özellikle kod veya çok önemli metinler için işe yarar diye düşünüyorum. Aklınızda bulunsun lütfen diyorum ve şimdi gelelim birazcık ayarlar butonundaki kısımlardaki özelliklerden. Şurada bakıyorsunuz, gördüğümüz üzere ayarlar kısmı var. Yani benim kullanıcı admin panelim var. Hatta buraya temiz bir sayfa yapalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz, ben özellikle YouTube'da e, gelişmeleri aktardığım videolarımda ebeveyn kontrollerinden bahsediyorum. Yapay zeka kısmında ebeveyn kontrolleri çok önemli. Çünkü yaşı küçük olan bireyler burada çeşitli olumsuz sohbetlerde yapabiliyor ve biz bunların önüne geçebiliyoruz. Peki bunları nasıl yapıyorduk? Bakın ayarlar kısmına giriyorum buradaki admin panelinden. Basıyorum ve burada ebeveyn kontrolleri dediğimiz bir kısım var. Burayı tıklıyorum. Burada aile üyesi ekle diye bir kısım var. Buraya çoluğumun, eşimin neyse bunun herhangi bir mailini veya telefon numarasını da yazabiliyorsunuz. Bakın burada telefon numarasını da yapabiliyorsunuz. Böylelikle aile üyen de bunu kullandığında sen buradan işte bu benim çocuğum dediğinde bakın burada diyor ki sen ona hangi durumda girsin, saat kaçta girsin, kaça kadar sohbet edebilirsin, hangi kelimeleri yazdığında sistemin kendisini kapatmasını istiyorsun gibi ayarları buradan yapıyorsunuz arkadaşlar diyorum. Ve tabii ki veri kontrolleri çok önemli. Burada yine göstereceğim başka bir kısım şu veri kontrolleri. Hani ilk başta demiştim ya, bizler ChatGPT'ye girdiğimizde ChatGPT bizim yazdıklarımızdan öğreniyor ve bize o yüzden öğrenerekten yanıtlar getiriyor. Bu sizin için çok önemli bir dezavantaj durumu yaratıyorsa arkadaşlar, ayarlar kısmından, yani biraz önce şuradan girdiğim ayarlar kısmından gelip buradaki veri kontrollerini tıkladığınızda ve modeli herkes için iyileştir kısmını gelip buradan kapattığınızda hiçbir zaman sizin yazdıklarınızı hatırlamaz ve böylelikle sizinle ilgili bilgi sahibi olmaz. Burası önemli. Siz diyebilirsiniz ki ya olsun, bu önemli bir şey aslında, kalsın, beni yani öğrensin çünkü ben zaten K V K K kapsamında bir şey paylaşmıyorum. Özel bilgilerimi de olabildiğince saklayarak paylaşıyorum zaten. Ama bazen o açık kalıp ben standart bir sohbetimde burada özel konuşacağım ve yapacağım bu konuşmanın sohbetler kısmında da gözükmesini istemiyorum. G P T'nin bunun tarafından benimle ilgili bu bilgiyi öğrenmesini de istemiyorum diyorsanız bakın yine normal sohbetteki boş ekranda sağ üstte geçici sohbeti aç dediğimiz bir buton var. Buraya tıklıyoruz ve ekran siyahlaştı. Ne diyor? Bu sohbet geçmişte görünmez, ChatGPT'nin belleğini kullanmaz ya da güncellemez ve modellerimizi eğitmek için de kullanılmaz. Güvenlik amacıyla bu sohbetin bir kopyasını otuz güne kadar saklayabiliriz demiş. Sen burada yapacağın herhangi bir sohbeti yaptıktan sonra bakın Ee, ben Harun, sen kimsin gibi bir şey yazdım. Tamam, bu gizli bir sohbet ya. Ben G P T beş cart curt bir şeyler yazmış, yol arkadaşıymış benim falan. Tamam, bunu e, hatta silmeyeyim. Normal sohbetler kısmına geldiğimde bakın buraya geldiğimde o sohbeti görmüyorum. Gittik. Uzay boşluğuna düştü. Ne yaptım? Hem benden öğrenmedi. Aramızda bir konuşmamızı yaptık ve gitti. O kısımda o şekilde arkadaşlar. Evet, yine başka dikkat ederseniz şurada ben bir şey yazdığımda hani biraz önce de yazıyorum ya, bakın şurada bir turunculuk geliyor değil mi? Bunu siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. O da şöyle, yine admin paneline giriyorsunuz. Ayarlar kısmına geliyorsunuz. Burada vurgu rengi dediğimiz kısımda istediğiniz, sevdiğiniz burada var olan renklerden bir tanesini seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu da bizim bu arada özellikleri söyleyemedim ama kaçıncı özelliğimiz oldu? on dördüncü özelliğimiz arkadaşlar. Şimdi gelin on beşinci özelliğimize. Biliyoruz ki yine aynı yerden yapay zekalarla bir sohbet yapmak istediğimizde burada bazen kadın sesi, erkek sesi konuşabiliyoruz. Gördüğümüz üzere ben burada e, bu ses tonunu seçmişim. Burada siz herhangi birini seçip istediğiniz herhangi birisiyle konuşabilirsiniz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz farklı ses tonu var. Kadın, erkek, enerjik, birazcık daha böyle geyik yapan vesaire gibi ses tonları var. İstediğinizi seçebilirsiniz ve buradan da onları duyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki özelliğimiz ise yine buraya geleceğim. Bakın burada burayı açtığımızda çoğu arkadaşımızda sadece buralar gözüküyor. Eski modeller dediğimiz kısımlar gözükmüyor. Bunu ben eski modelleri görmek istiyorsam nasıl bunu açacağım? Yine geliyorum admin paneline, ayarlar kısmına giriyorum ve ayarlar kısmının genel kısmının en altında ek modelleri göster dediğimiz kısmı aktif ettiğimde otomatikmen ek modelleri de görüyorum. Eğer sizler bir ChatGPT'nin Team veya Enterprise kullanıcısıysanız, yani şirketler özelinde business kullanıcısıysanız bunu admin panelini yöneten kişi kendisi açıyor arkadaşlar. Burası da önemli. Sonrasında arkadaşlar şöyle on sekizinci sanırım özelliğe geçtik. Onları <laughs> söylemeyi şey yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bazen bakın şurada bildirimler dediğimiz bir şey var ve burada da görevler dediğimiz bir şey var. Bilmiyorum bunu hiç kullandınız mı? Daha önceki eğitimlerimde aslında anlatmıştım ama önemli. Şimdi görevler kısmında bakın diyor ki bir de e-posta. Ben ikisini de aktif etmişim ve anlık. Ne demek ve görevler ne demek? Bizler ChatGPT'ye şunu yaptırtabiliyoruz. Bana her gün şu sayfadan şöyle bir haberi getir. Veya takip ettiğiniz bir borsada işte bir şirket vardır. Onunla ilgili bilgileri istediğiniz saatte getirmesini isteyebilirsiniz. Bir denetim tarihiniz vardır. O denetim tarihini hatırlatmasını isteyebilirsiniz. Doğum tarihleri, aile gün vesaire. Bunlar kısmında da işe yarıyor. Bunları da arkadaşlar bakın oluşturduktan sonra görevleri yönet kısmına gelip yapacaksınız. Ve size hem mail hem de anlık olarak getirmesini buradan ayarlıyorsunuz. Ne demek istiyorum?
Ben mesela bakın her gün özellikle güncel yapay zeka haberlerini TechCrunch dediğimiz sayfadan getirmesini istiyorum ve ben hiçbir şey yapmadan saat dokuzda otomatikmen getiriyor her gün. Her gün getiriyor arkadaşlar ve bakın burada da getirmiş Nvidia'nın yatırımı, Canva'nın modelleri ve iki defa tıkladığım için artık bu da geliyor. Ben buraya mesela iki defa tıklayıp ChatGPT'ye sor dediğimde sadece bu haber özelinde onunla konuşabilirim. Ve dikkat ederseniz TechCrunch sayfasından getiriyor. Çünkü ben bunu bu şekilde kurdum. Bunu kurarken de her gün dokuzda dedim. Peki ben bunu her gün dokuzda kurduğumu değiştirmek istiyorum veya bu e, özellikle hatırlatıcıyı kapatmak istiyorum. Nereden yapıyordum? Admin paneline giriyorum. Ayarlar kısmına e, şöyle bir açılsın. Bildirimler kısmına geliyorum. Burada görevler kısmında görevleri yönet kısmına geliyorum. Tıklıyorum buraya arkadaşlar. Açılmasını bekliyorum. Açıldı gördüğümüz üzere ve bakın benim şu an zamanlanan devam eden dört tane görevim var. TechCrunch sayfasından her gün A I haberlerini getirmek. Resmi gazetede bunu da bir arkadaşımız için yapmıştık. Şu an sileceğim. Mesela bunu siz de yapabilirsiniz. Resmi gazeteden her gün enerji, iş sağlığı ve çevre ile ilgili değişiklikleri getirmesini istemişim. Bakın ne yapıyorum? Şu an siliyorum çünkü benim işime yaramıyor şu an bu. Ve günlük on tane görev oluşturma hakkınız var. Günlük derken on farklı görev oluşturma hakkınız var. Nvidia hisselerini biri benden istemişti. Bakın Nvidia hisselerini getiriyor. Veya işte her ayın başında o ayla ilgili özel günleri getiren aylık bir kısım var. Bakın ben burada düzenli kısmına girdiğimde aylık olduğu yazıyor. Ayın birinde ve saatini. Bu ayın özel günlerini bana hatırlat diyorum. Şimdi Aralık'ta bana bir daha hatırlatacak. Kasım ayında hatırlatmıştı birinde. Aralık'ın birinde yine hatırlatacak. Bunları yapabilirsiniz. Peki silip düzeltebilirsiniz ve bazıları duraklatılmış durumda görüyorsunuz. Ben mesela buraya gelip duraklatılmış kısmı sürdür dediğimde artık bu haber benim için birazdan buraya gelecek ve ben bunu sürdüreceğim. Yani her gün testing katalog sayfasından da gördüğünüz üzere geldi. Saat dokuzda haberleri almaya devam edeceğim. Bunu oradan yapabilirken aynı zamanda ayarlar kısmına gelip bakın programlar dediğimiz kısımdan da yönet kısmından da yapabilirsiniz. Aynı yere bizi getiriyor arkadaşlar. Sonrasında evet şimdi bir de bakın arkadaşlar şu var. Geldik admin paneline girdim. Normal ayarları açtım. En altta hesap dediğimiz bir kısım var. Her şeyi dediğim gibi anlatmıyorum. Önemli trikleri anlatıyorum. Toplamda yirmi tane trik. Hesap kısmını tıkladığımda benim kullandığım Plus kullanıcısı olduğum zaten gözüküyor. Buraya indirdiğimde bakın dikkat ederseniz G P T oluşturucu profil dediğimiz bir kısım var. Sizler bu konuyu çok öncesinde anlattığım için hatırlamazsanız dediğim gibi lütfen yorumlar kısmına anlatmak istediğim kısımları yazın. Ben şu an ChatGPT'yi verimli kullanma eğitimi anlatmıyorum. Kısa yolları anlatıyorum. Bununla ilgili her türlü ayrıntıya girebiliriz. ChatGPT'nin A'sından Z'sine her şeyi yapabiliriz. Aklınızda bulunsun. Bakın dikkat ederseniz ben G P T oluşturucu profilini aktif etmişim. Böylelikle G P T mağazasında ben herhangi bir şekilde oluşturduğum G P T'yi pazar, yani oraya entegre edebilirim. Bakın burada LinkedIn'inizi istiyor. GitHub'ınızı istiyor. Eskiden X de istiyordu. Şu an X istemiyor nedense X platformunu. Sanırım Elon Musk olan e, kendi aralarındaki sürtüşmeden dolayı.
Gördüğümüz üzere benim eğer oluşturduğum bir G P T'yi mağazada oluşturma, yani göstermemi istiyorsa diyor ki G P T oluşturucu profilinde senin gerçek bir kişi olduğunu anlamam lazım. O yüzden LinkedIn ve GitHub profilini buraya bağlarsan ancak G P T mağazasında bir şey paylaşabilirsin. Ne demek istiyorum G P T mağazası da bilmeyenler için? Bakın sol tarafta G P T'ler dediğimiz bir kısım var ya. Keşfete geliyorum. Burada şöyle bir mağaza açılıyor. Ve ben buradan işte mesela, e, İngilizce öğretmeni diye bir benim mesela sürekli söylüyorum. Bu da İngilizce öğretiyor gay-, gayet güzel bir şekilde arkadaşlar. Kullanabilirsiniz. Bakın İngilizce öğretmeni kısmını yazdığımda şimdi bakın burada ne diyor? Bakın Harun Seyhan tarafından ve bir K kullanıcısı var. Ben bunu nasıl buraya getirebildim? G P T mağazasında paylaşabildim. İşte şu admin panelindeki ayarlar kısmındaki hesaptaki bakın ne diyor? G P T oluşturucu profilimde hem LinkedIn'imi hem de GitHub'ın buraya linkini verdiğim için arkadaşlar burası da önemli. Ve artık son, çok da uzatmayayım, yirminci özelliğimiz ise arkadaşlar bizim, biz biliyoruz ki normal şartlarda yeni sohbet dediğimde şöyle göstereyim. Bakın şurada kaynak ekle dediğimiz kısımda çeşitli kaynaklar ekleyebiliyoruz. O kadar çok anlatacak şey var ki ChatGPT içerisinde ama dediğim gibi ben şu an daha trikleri anlatıyorum. Bakın burada çeşitli bağlayıcılar ve bütün bağlayıcılar, yani benim iş hayatımda kullanabileceğim veya normal hayatımda yapay zekayı buraya M C P ile getirebileceğim birçok e, uygulama olduğunu görüyorum. Ama bir de geliştirici modu dediğimiz kısım var. Orada ben henüz burada olmayan uygulamaları bile kendim getirebiliyorum. Onun için geliştirici modunu aktif etmem lazım. Nasıl yapıyorum onu da? Burayı kapattım. Bakın admin paneline yine girdim. Ayarlar kısmına. Şurada uygulamalar ve bağlayıcılar kısmına geliyorum. En aşağıya iniyorum. Gelişmiş ayarlar kısmında bakın ne diyor? Geliştirici modu. Ben buraya bastığımda otomatikmen bir programı, daha doğrusu bir uygulamayı M C P ile kendim yazmış olduğum, oluşturduğum bir M C P'yi buraya entegre edebiliyorum. Bakın yaptığımda, şuradan çıktığımda bakın ben şu an geliştirici modundayım. Bu sohbet için kullanılıyor. Ayarlar kısmına geliyorsunuz. Buradan isterseniz kapatabiliyorsunuz. Kapattığınızda geliştirici modu kapanıyor ve bunun tüm riskleri bize ait. Oluşturacağımız bir programı buraya M C P ile ekleme kısmı. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde sizlere ChatGPT içerisinde yirmi farklı özelliği anlattım ve bunlar sizin iş hayatınızda, normal hayatınızda herhangi bir durumda işinize yarayabilecek çok hızlı tiyolar, trikler diyebilirim. Sizler benim unuttuğum, tabii ki de çok fazlası var ve ben dediğim gibi bazılarını görmeme rağmen şu an anlatmıyorum size. Çünkü neden? O ayrıca bir dersin konusu. Sizler de buraya ekleyebileceğiniz başka şeyler varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Umarım video sizler için etkili ve verimli olmuştur diyorum. Bir sonraki eğitimimizde, videomuzda görüşürüz. Bu arada en son yaptığım kısımda lütfen dedim ki sosyal medyamı takip edin. Kimse etmiyor arkadaşlar. Hem abone olun YouTube kanalıma lütfen, sizden rica ediyorum. Hem de Instagram, LinkedIn kullanıyorsanız LinkedIn'den de birbirimizi takipleşirsek çok sevinirim. İyi bir ekosistem kurarız ve bilgiyi paylaştıkça daha da mutlu, daha da güzel oluruz diyorum. Çok da uzatmayayım. Herkes kendine çok iyi baksın. Bir sonraki eğitim videomuzda müthiş bir içerikle geleceğim. Aklınızda bulunsun diyorum ve görüşmek üzere.